Diyecek bir şey de yok.
Başın sağ olsun Ferdi.
Diyecek bir şey de yok. Dostlar sağ olsun. Sağ olun. Olması gereken şu. Hepimiz duacı olalım. Hepimiz mücadele edelim kol kola, omuz omuza. Tüm ülkenin yurttaşları. Hiçbir ayrım yapmaksızın bu ateşi durabilmesi için, bu kanı durabilmesi için yapması gereken neyse yapmamız gerekiyor. Ama hiçbir ayrım yapmaksızın. Biz bunun temellisini yapı temellisini ediyoruz. Allah hepimizden razı olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Bir ay vardı askerliğe, nişanlı değildi.
Bir ay. Değil değil. Bir ay vardı. Tezkeresinde bir ay vardı.